Veyahut öyle anneler var, kızlarının medreseye gitmesine izin vermiyor. Hatta ne diyor? Sen diyor, e, Kur'an kursuna gidersen, çarşaf giyersen, üniversiteyi bırakırsan diyor, sana diyor sütümü haram ederim diyor. Halbuki o sütü yaratan kim? Allah Teala. O kız kimi dinliyor? Allah dinliyor. Erkeklerin arasına gitmiyor. Erkeklerle tokalaşmıyor veya tesettüre giriyor, kapatıyor avret yerlerini. O Allah Resulü'nü dinliyor. Anneyi orada dinleyemez, babayı dinleyemez. Allah'a isyan noktasında ana babaya hiçbir mahluka yaratılmışa itaat yoktur diyor. La ta'atel mahluk fi masiyetil halik. Yine anana iyi konuş. Sen ne biçim anasın bilmem ne. Öyle deme. Baban sana yanlışı söylüyor ve efendim doğruyu men ediyor diye sen babana üf bile deme. Babacığım de yine alttan al falan ama dediğini de dinleme. Ama açım, açığım, şunu istiyorum, varsa imkanın yap meşru isteklerini. O ayrı bir şey. Ama itaat edemezsin. Onun için yani Efendi Hazretleri de ne diyordu? Ya diyordu, kız kendini cehennemden kurtarma uğraşıyor. Anası kendini cehenneme atmış, onu da cehenneme atma uğraşıyor. Yarı bet better, bu bet ez maribet. Böyle Farsça okurdu ile beyitleri. Bu Efendi Hazretleri'nin şiirlerini yazdığım ikinci ciltte bunlar hep çıkacak yani o şiirlerde. Yani kötü dost, arkadaş, ana baba e, zehirli yılandan daha şerlidir. Çünkü zehirli yılan yavrusunu sokmaz, başkasını sokar. Bunlar kendi yavrusunu da sokar. Onun için tehlike var. Ee, sütünü haram ediyorsun. Efendi Hazretleri öyle der. Ey sütü bozuk anne derdi. Ey sütü bozuk. Yani senin sütün bozuk olmasaydı Kur'an'a gidene, tesettüre girene teşvik verirdin. Kızım ne mutlu sana ya böyle bir zamanda ya. Millet çırılçıplak geziyor. Allah senden razı olsun. Ana baba duası yar, yarın olsun. Diyecek yere örtünme diyor.